Anlatıyorum.
Kanka bu çok
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalımda yeniyseniz ben Destina. Yaklaşık bir on dakika önce falan uyandım ve bugün bir günlük vlog çekiyorum. Saçımı da topladım bu arada çünkü saçım hani çok dağınıktı cidden, şu an belli oluyordur. Bayağı kirli duruyor saçım. Ee, birazdan duşa gireceğim. Bugün bir günlük vlog çekiyorum. Bugün arkadaşımın doğum günü Bünyamin'in. Ee, hep beraber sınıfça onun doğum gününü kutlayacağız. Bizim sınıf gang olarak. Şu an üstümde pijamam var. Saat dört gibi buluşacaktık. Saat şu anda bir. Neyse yani öyle, ben hemen dediğim gibi duşa gireceğim. Ee, bir de kahvaltı yapacağım. Daha dişlerimi falan fırçalamadım bu arada. Sadece uyandım yani. Ay şu an cidden hiç kahvaltı yapasım yok, biliyor musunuz? Biliyorsunuz ki benim diş tellerim var. Diş tellerim çıktı. O yüzden şu an dişlerimde plak var. Böyle şeffaf plaklarım var yani. Her gece yatmadan önce onları takıyorum. Sonra sabahları da yıkayıp geri böyle kutusuna koyuyorum. Tertemiz. Evet, dişlerimi fırçaladım. Bu arada e, Cansu şu anda pastayı almış. E, biz de ona parasını vereceğiz. Bünyamin'in pastadan haberi yok. Ona sürpriz bir pasta aldık. Neyle olduğunu bilmiyorum işte. Bayağı tartışma konusu oldu az önce bizim grupta. Neyse arkadaşlar öyle yani. Şimdi ben hemen duşa giriyorum. Sonrasında hep beraber görüşürüz. Öyle bir yarım saat, bir saate görüşürüz. Bahçemizden. Ben duştan çıktım bu arada. Evet, şimdi kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımda bu üzümleri de görmek istiyorum anne, eğer izin olursa. Tamam. Evet, kahvemiz hazır. Şimdi tost yapacağım. Kaşarlı ketçap mayonezli. Bir doğrama tahtası aldım kendime. Ve ben tüm yaz boyunca öksürüyorum. Alerjim falan bilmiyorum ama hiç hoş değil yani, hasta gibi. Bir de bazen burnum falan da akıyor. Cidden normalde benim bağışıklık sistemim çok güçlü. Asla hasta olmuyorum kışın falan kolay kolay. Maşallah. Ama bu yaz sürekli hastayım. Okul bittiğinden beri hiç hani daha hastalığım geçmedi. Buraya tost ekmeği var mı onu da bilmiyorum. Direkt yapmaya başladım. Evet, yemeğim hazır. Bence bayağı güzel gözüküyor. Ben bunları yiyeceğim. Sonra hemen makyaj yapmaya başlayacağım. Çünkü cidden geç kaldım. O zaman hemen bir tadım testi de yapalım. Ben bu kadar hamaratlık görmedim cidden. Kahvemden de içeyim hemen.
Buyum abi. Birazdan biz otobüsle Osman'la çıkacağız. Ee, sonra Elif, Cansu onların yanına gideceğiz. Bu kapatıcı gerçekten benim için açık olmaya başladı. O yüzden bronzerla eşitliyorum. Neyse ben ama makyajımı yapıyorum. Sonra beraber otobüs durağında buluşuruz.
İyi.
Herkese selam arkadaşlar. Şu an biz buluştuk.
Al kanka sen kendini çek.
Sadece ikimiz buluştuk.
Özleşmişiz.
Burada bugün Bünyamin'in doğum günü. Bünyamin iyi ki doğdun.
Benim mantara benziyor.
Ya.
Burada Osman var.
Elif yolda geliyor inşallah.
Burada Osman var.
Burada.
<laughs>
Hmm, özleşmişiz.
Pasta neyle aldın?
Organlarınızı işlevine göre kullanın.
Pastayı neyle aldın?
Pastayı neyle aldığımı bilmiyorum. Dışı, be dışı beyazdı.
Dışı beyaz diye almış.
Kadına dedim ki, kadına bir şey söylemedim. Kadın bana direkt Antep fıstıklı dedi. Dedim herhalde çikolatalı değil ama içinde krema var dedi. <laughs>
Antep fıstıklıdır o zaman kanka. Neden bu pizzayı aldırdım dedikten sonra ilk bu pizza bitiyor. Biz böyle pizza aldık, şimdi bir tane de
Gariban, bizim hep bir şeyler yerken videomuz gariban hissediyorum.
şimdi de çıtır tavuklu aldık. O da gelecek birazdan.
Çıtır, yok ama çıtır tavuklu.
<laughs>
<laughs>
Isırılmış domateslim vardı.
Böyle tavuklu. Evet arkadaşlar, biz şu anda mekan değiştirdik. Bambaşka bir yere geldik. Ee, <laughs>
Destina bambaşka.
Bambaşka.
burada benim konuşmamı beğenmiyorlar.
Ülkesini değiştirdik arkadaşlar.
Kendileri üçüncü kez geri çektiriyor bu arada. Ee, şu anda burada pastamız var bir adet.
Secen.
Oha pasta.
Ee,
Ben bunu hissederek aldım gerçekten. Şunu göster.
tamam tamam keseceğim keseceğim.
He, oraya şey dıt efekti koy, tamam mı?
Anka Ankastre.
Şimdi soğuk kahve alacağız arkadaşlar.
Gelindi.
Kısa arası yani, onu bekliyoruz.
Bir de milkshake ve ice latte ve
Bir de milkshake. Ice latte, ice mocha.
Ha bir de ben bir konuşma yapabilir miyim?
Evet.
<laughs> Şey, e, pasta ne alsak seçemedik. Osman dedi çikolatalı, biz dedik meyveli. <laughs> Biz yani. Osman aynen.
Antep fıstıklı aldık.
Gittim Antep fıstıklı aldım ortanın kararı olarak da.
Allah kanka YouTube'a çıkıyor.
O yüzden Ama şey yani, içi neyli bilmiyorum.
Antep. Antep.
İçi bence çikolatalı çıkacak ama neyse yani.
Çikolatalı diyenler.
Niye bu kadar çok konuştun?
Ben ikisinden hem çikolatalı hem öyle diyorum.
Böyle şey kanka, Bünyamin'le götür.
Sağ ol ya.
İçi Antep fıstıklı sosludur diyenler.
Git götür götür.
Ne?
Öyle zaten söyledim ya, kremalı.
Antep fıstıklı.
Osman.
Antep fıstık diyenler.
Cansu bir şey de kanka.
Antep fıstıklı olduğunu söylüyorum zaten. Ben kendimi ağaçtaki bira gibi hissediyorum.
Arkadaşlar buna ne yaşıyor ben hiç anlamıyorum. Yani ne diyorlar bunlar? Geri veriyorum.
Şarap değil mi lan o?
Arkadaşlar pastayı ben aldım.
Şarap.
Söylüyorum size neyle olduğunu.
Biz aldık yalnız.
Ben tek başıma aldım, yalan söylüyorlar. Aldım.
Ver lan paramı geri.
<laughs> Ve Antep fıstık ve kremalı.
Paramızı geri ver.
Bitti. Bay bay. Teşekkürler. Açısı.
<laughs> Bünyamin'e göstermiyoruz biz yandan yandan.
Niye göstermiyorsun?
Bünyamin haberi yokmuş gibi davranın.
Lan.
Ya iyi.
Ya kanka.
Çok güzel duruyor bu arada.
Ben demiştim.
Kanka beğendin mi peki?
Evet. Çok beğendim.
İşte bu be. Doğru tecrübe.
<laughs>
Bizi çekmez misin?
Gerçek.
Ay.
Teşekkürler.
Çok tatlı oluyor.
Teşekkürler.
Şöyle.
Çabuk Bünyamin fotoğrafını çekin.
Tamam.
Çekiyorum.
Ay.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun
Doğdun
Allah.
Bünyamin. Bak kaçırıyorsun.
Bünyamin.
Kaçırıyorsun. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Bünyamin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar
Mutlu yıl.
Dilek tutayım mı?
sana.
Dilek tutayım mı?
Alkış alkış alkış.
Dilek çabuk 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 Dilek Dilek.
Dilek tutayım.
Hadi at.
Gözünü kapatıp tut. Moda gir.
Ha öyle mi?
Çabuk bak mumlar gidiyor. Hadi.
Bünyamin.
Oha, ilk defa böyle oldu.
<laughs> Hadi şimdi keselim.
Ay. Keselim.
Keselim.
M T
Kesmek.
Evet, Osman bizden iğrendiği için <laughs> kendi ayrı bir <laughs> pasta dilimi alıyor şu
Olmak.
Destina ister misin?
an. Yok, sana teşekkür
Dokunmadım daha.
Tamam.
ederim.
Osman ben sana
Şuradan da keseyim bekle.
Ama ilkel yöntemlerle pastayı
vermek istiyorum.
İyi Osman.
ayırıyor.
Ne ay kanka pastayı kestik işte ne güzel.
Kanka bir şey çıktı
Tamam.
Al pasta sana.
içinden.
Neyliymiş pasta arkadaşlar? Asla zorla çekilmedi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Cansu'yu çok seviyorum.
Asla silah zoruyla çektirir mi?
Ben Cansu'yu çok seviyorum.
Hadi hadi hadi.
Bir daha bu arada Starbucks'a, bu arada cidden çok seviyorum. Bu arada bir daha Star'a geldik. Çünkü elli kere falan mekan değiştirdik yani.
Anlamadım ne?
Kanka tatlıyı duyuyor musun sen?
Teşekkür, teşekkür ederim.
Duymak.
Bak bak.
Allah razı olsun.
Duydun mu?
Yani şu an yine Star'dayız.
Duyuyorum.
Bak.
Öyle. Birazdan kalkacağız biz.
Oğlum kafan ne kadar küçük. Hayır, kafalarımız yan yana gelince.
Desene. Anlamadım.
Tamam.
Alın olarak farklısınız biraz, boyut olarak.
Lan gelmedi.
Bak senin burnun şöyle olduğu için ben yapınca burada bir şey çıkıyor, sen yap.
Bir açsana şunu. Aç. Göndereyim mi onu?
Bak seninki çukur oluyor.
Ver bakayım. Bak şu an bağlı, bekle
<laughs>
Sana ne oluyor?
gönderiyorum.
<laughs>
Türkçe anlatıyoruz diyorsun, anlatamıyorum.
Ay, arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu?
Anlatın anlatın.
Ya Bünyamin.
Bu duruma kanka bu duruma böyle.
Ne oldu?
Ama kanka aynı telefon farklı.
Fotoğraflara bak, onlar gitti.
Arkadaşlar Bünyamin biraz önce bunları atacağı airdrop'u gitmiş farklı insanlara atmış.
Evet. Biraz benim yüzümden oldu. <laughs>
<laughs> Çocuklar dedi ki bu fotoğrafları onlara göre atmayalım demiş. Falan filan yani.
Ya, biraz rezil olduk. <laughs>
Bak gün, gün yeni batıyor. Desna'yı göynük problemlerinden dolayı uğurlamak zorundayız arkadaşlar. Sergileyin.
Osman'la biz eve dönüyoruz arkadaşlar çünkü bizim evimiz böyle.
De Cansu sıra sende.
Ha. Kanka.
Karpuzlu limonata fazla bir kafa yaptı sanki.
Ben insani yollardan
Hadi Bünyamin bir tane daha.
Bünyamin hadi yap. Kanka çok komikti lütfen ya.
Hadi Bünyamin.
Çıkayım mı? Kanka bak kopar falan ha.
kopar.
Kanka kopar. Kanka harbi kırılacak gibi.
Tarzan.
Göğüne de böyle şeyler yapılmaz.
Çekiyorum seni.
Tamam bunu al. Ben de koşuyorum.
Bunu aldım. Koşmanı mı çekmek için? Dın dın dın.
Kanka Allah.
Dın dın dın.
Abi bu ne? Mağaradan çıkmış insanlar gibisiniz.
Dın dın dın. Arkadaşlar çocuklarımı parka getirdim. Bir şeyler yapıyorlar ama ben ne yaptıklarını anlamıyorum. Yetişemiyorum.
Benim buradan çıkmam şüpheli.
Ayağım koyup lap diye bir vuruyor.
O. Lan ne yapıyorsun?
Kaslı kollar boşa mı yağlı?
Ne diyorsun be? Yemin ederim ilk defa harp görmüş
Arkadaşlar yemin ederim.
Cansu beni salla.
insanlar.
Allah telefonum düştü.
Allah belanı, telefon düştü.
Osman Amazon çocuğu hareketleri.
Kanka ben buna göre...
Ay çocukların.
Düşünürüm. Bütün suç sende miydi? Bu kadar biliyorum.
Kanka hava çok sıcak.
Yok.
Of. Ayıp. Biraz da ben seni çekeyim. İstersen.
Gel anneciğim.
Anne kafam. Anne kafam sığmıyor.
Anyway, başla. Arkadaşlar günlük spor önemlidir.
Evet. Biz dozumuzu aştık diye düşünüyorum ben.
Önemli olarak, ay pardon. E, bedeninizin sağlığı açısından günlük en fazla üç dakika, en, en fazla, en, en az üç dakika spor yapmanız önerilmektedir ben tarafından. Sen kimsin lan?
Biz yaptık. <laughs> Osman ne yapıyor Mowgli?
Kanka hadi ya. Çek.
Oo.
Adam boşa yapmamış.
Oo.
Aha Cansu basıyor.
Cansu bas kanka.
Oğlum G M'e boşuna para veriyorsunuz. Ben size söyleyeyim.
G M.
Aha.
Bas kanka bas.
Kanka öyle değil ama.
Dinliyoruz Cansu.
En gerekli şey olabilir bu arada.
<laughs> Hayır, lafla anlatılmaz, yaşanarak gösterilir kardeşim.
Kanka bu çok güzel.
Evet.
Osman niye burana takıyorsun gözlüğü?
Kanka.
Ben de öyle yapıyorum. Şu an bu arada gözlük bakıyoruz. Gözlüklerin tanesi iki yüz lira.
Dur.
Ben bir tane aldım şu anda, böyle leoparlı bir gözlük aldım.
He.
Onu da göstereyim.
Tamam. Bu çok küçük oldu.
Oldu mu?
Benim
Sen iyice
Bir bak.
kontum.
Bir bak.
tatilci dayılara döndün Osman.
Arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar ben az önce otobüsten indim. Osman'la beraber indik. Şimdi Migros'a giriyorum. Sivilcem çıkmış bu arada. Migros'a giriyorum. Buradan bir şeyler alacağım. Annem de birazdan gelecekmiş. Öyle. Evet arkadaşlar, herkese tekrar selam. Şu anda marketten döndük. Ben odamdayım. Ee, kendime soğuk bir içecek aldım. Egzotik bir bardak seçimim var cidden.
Filistin tropikal meyvelisi kadar güzel bir içecek yok. Cidden sudan daha fazla tüketiyorumdur. Bugün sabahlıyorum bu arada. Ee, ben, Zeynep ve Batu üçümüz beraber e, Brawl Stars ve Roblox oynuyoruz <laughs> arkadaşlar. Bugün çok eğlendim bu arada. Çok da güzel bir gözlük aldığımı düşünüyorum. Bu herkesin zevkine uyacak bir gözlük değil yani. Benim de çünkü bir sene önce asla uymaz. Hani bu ne falan derdim annem alsa. Ama bunu böyle şey, hani saçımı sarıya boyayacağım. Sonra beyaz bir üstüm var. Tek kol biliyorsunuz, Zara'dan aldım. Onu giyeceğim. Lara'ya gideceğim falan. Öyle tam öyle bir kombin cidden. Tam böyle Lara kombini. Ama yine de birazcık garip duruyor ve çok büyük. Mesela şu anda kafamda böyle aslan yelesi gibi duruyor. Normal, bugün normalde e, odamı toplayacaktım ama cidden şu an hiç toplayasım yok. Zaten eğer odamı akşamına toplasam sabahımı dağılıyor yani. Tırnaklarımı yaptırmak istiyorum. Şöyle tırnaklarım şu an cidden kötüler, hani göstereyim. Ve asla izin alamıyorum. Babam izin vermiyor tırnaklarımı yaptırmama, şaka mı? Babama diyorum ki baba tırnaklarımı yaptıralım ve babamın bana dediği şey, her yerini oynadın bari bırak tırnakların doğal kalsın. Sanki estetik yaptırdık yani baba. Sadece saçımı boyadım. O da yani kaç ay önce boyadım ve yine boyatmam lazım zaten. Randevu alacağım artık en kısa zamanda. Yani dibim bir kilometre oldu, şaka gibi. Şuna bakın. Bu benim kendi saç rengim. Ama biraz saçımın toparlanmasını bekliyordum yani. Ve çok da bence göze batmıyor. Yani kötü durmuyor. Zaten benim yaptığım saç şeyi e, röfleydi. Daha doğrusu pardon ombreydi. Fakat hani ben saçım öncesinde böyle şey yapmıştım. Kutu boyasıyla, kutu sarı saç boyasıyla boyamıştım. Kendi başıma evde. Hem de iki kere üst üste, yani iki gün üst üste saçım bayağı yandı. Sonra bir üstüne gittim, kuaföre gittim. Hani düzeltmesi için falan. O yüzden buralar böyle bayağı turuncu. Biraz daha sarı saç, turuncu saç, yani turunculuklar çok sık oluyor. Ama olsun yani, düzelteceğiz artık, yapacak bir şey yok. Benden haftalık vlog bekliyorsunuz. Haftalık vlog da atacağım bu arada. Neyse, beni şu an arkadaşlarım bekliyor. Biz hep beraber Brawl Stars oynayacağız. O yüzden ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Bugünlük videomun sonuna geldik. Zaten başka yapacağım bir şey yok. Sadece yani Brawl Stars oynayacağım ve sabahlayacağım. O yüzden hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.